Tekrar hoş geldiniz. Bu son üç videoya dört gözle bekliyordum. Çünkü bu noktadan itibaren konuşulacaklarımız aşırı basit olmakla beraber aşırı yaygındır. Dilimizin bir parçasını oluşturuyorlar artık. Hatta kendimi bu hataları yaparken hala yakalıyorum. Yok etmeye başlayalım bunları. Bugün bahsetmemek eşittir aldırmamak diye isimlendirdiğim bir hatadan bahsediyoruz. Bu, yorum yokluğunu negatif bir yorum olarak algılamaktır. Bunu iyice açmak için hepimizin yaşadığı bir noktadan başlayalım. Zaman zaman şöyle bir düşüncemiz oluyor. Yakındakilerim onlar için ne yaptığımı, ne fedakar ettiğimi bilmeyip hafife alıyorlar, aldırmıyorlar. Evde kalan eşler evi düzenli tutup hoş bir ortam yaratmak için, dışarıda çalışan eşler para kazanıp ailenin eksikliklerini gidermek için ya da mesela öfke karşısında sakin kalabilen arkadaş sabredip sessiz kalmak için neler yaptıklarına dair düşünürler bunu. Vesaire vesaire. Bu düşünce kırıcıdır bizim için ve onu ne kadar düşünürsek o kadar sinir olup hayal kırıklığına uğrarız. Şimdi yakındakilerimiz yaptıklarımızı gerçekten aldırmıyorlar mı? Bu bir gerçek mi? Elbette ki aldırmayan kişiler var. Kötü kalpli, kendi ailenin zaaflarından faydalanmaya çalışan, kendi annelerini satmaya hazır olanlar var. Fakat zamanın yüzde doksan dokuzu bu hislere kapıldığımızda iletişimimizde bir bozukluk var. Günün sonunda çünkü umursadıklarını biliyoruz. İletmeseler de minnettarlık duyduklarını biliyoruz. Sıkıntı ne o zaman? Çözümde ne? Bu son üç videoda çözümden başlayıp vaka çalışmalarına geçeceğiz. Hatanın kendisi o kadar basit çünkü ama uyarıyorum sizi. Bu hatalar gerçek hayatlarımızda inanılmayacak derecede inatçıdır. Biz de iletişimimizi iyileştirmekte inatlaşalım o zaman. Hazır mısınız? Çözümümüz bu. Diğer kişi ne söylediyse onların söylediklerini duy, söylemediğini duyma. Kız kardeşim okul arkadaşıyla birlikte bir rapor hazırlıyordu. Belgeyi iki üç kere birbirlerine ileri geri atmışlar. Şuna bakar mısın? Tamam, kontrol ettim, geri atıyorum vesaire vesaire. Kız kardeşim son attığı mesajına şunu ekledi. Ve arkadaşından şu cevap geldi. Arkadaş o ana kadar yaptığı dipnot çalışmalarının göz ardı edilmiş olduğunu hissetti. Kız yaptığım işin farkında değil, çabalarımı aldırmıyor diyerekten. Çözümümüz neydi? Diğer kişinin söylediklerini duy, onların söylemediklerini değil. Kız o ana kadar yaptığı dipnot çalışmalarına dair bir yorumda bulundu mu? Sözlerinde sadece bu var. Arkadaş, kız eski çalışmalarını görmediği için attığını sanıyor ama belki kızın kendisi şu ana kadar unutmuştur ve kendisini hatırlattığı gibi arkadaşımı da hatırlatayım dedi. Belki belgenin son versiyonunda yazı tipinin boyutu değişti ve görmemesi kolay olacağını düşünüyor. Binlerce olasılık var. Bu hatayı işlediğimizde binlerce seçeneğe karşı en kişileştirilmiş olanını seçiyoruz. Kendimize neden yapıyoruz bunu?
Kız ne istemiş, bakmasını istemiş, konu orada kapansın. Arkadaş zaten bakmak niyetindeydi. Bakacağım kadar basit ve nötr bir tepki vermek kızın asıl söylediklerine daha uygundur. Ve sebepsiz yere kişileştirilmiş farklı anlamlara yüklemeye gerek yok. Bir tane daha yapalım. Akşam yemeği için annenin yakın arkadaşı Nuran mezeler, sen de patates kızartması yaptın. Yemekten sonra aile WhatsApp grubunuzda konu açılıyor. Annen Nuran'ın mezeleri inanılmazdı diyor. Baban da evet muhteşemdi diye cevaplıyor ve konu orada bitiyor. Annenin çocuğu olarak peki benim patateslerim diye başlayan bir düşünceye başvurma. Örneğin sevmedi mi? Yorum yapmadı neden? Ya da keşke patateslerim de güzel olduklarını söyleseydi tarzında düşünceler gereksiz. Söylediklerini duy, söylemediklerini değil. Annen kimin yemeğinden bahsediyor? Nuran'ın. Senin yemeğinden bahsediyor mu? Bahsetmiyor. Bilerek bahsetmese de o senin sorunun değil. O şekilde kendi kendine düşünsün, sana ne? Yine söylemedi. Yani onların negatifliğine dahil olmak zorunda değilsin. Ama çoğu zaman sadece konu farklı olup bizi içirmeyen bir konuyu alıp kişileştiriyor. Bunu yaptığımızda başka birine verilen iltifat, kendimize yapılan saygısızlık ya da görmezden gelme olarak algılıyoruz. Ki bu çok darmadağınık bir düşünce tarzıdır. Bu mesajı görür görmez kendine değil de asıl konuya odaklan. Asıl konu Nuran'ın mezeleri. Sen güzel buldun mu bulmadın mı? Güzel bulmuşsundur. Yani şimdiye kadar söylediklerinin hepsiyle hemfikirsin aslında. Konu orada bitsin. Evet, hakikaten güzellerdi deyip yoluna devam et. Son olarak da size bir tavsiye. Diğer kişiden takdir ya da fikir almak istiyorsan direkt iste. Peki anne, patates kızartması nasıldı? Peki son yaptığım dipnot düzeltmelerini nasıl buldun? Sonuçta o anda sana odaklı değiller ve sana odaklı olmamak onların hakkıdır. Sana odaklanmalarını istiyorsan ya ileteceksin ya önemli olmadığını karar verip kendinden vazgeçersin. Ama istediğini iletmeyip de takdir etmedikleri için içten içe şikayet edip duramazsın. Çünkü konu sen merkezli olmalı diye bir kural yok. Bu durumlar sürekli gerçekleşiyor ve çok farklı şekillerde görünebiliyor. Patronun işteki arkadaşlarından bahsedip senden bahsetmeyebilir. Eşin başka birinin evinden bahsedip kendi evinden yorumda bulunmayabilir vesaire vesaire. Anlam yüklemeden söylediklerini duyalım, söylemediklerini değil. Günün sonunda herkes kendi mevcudiyetini sürmekte. Dolayısıyla herkes kendi düşüncelerine odaklı olması kaçınılmazdır. Sonuçta sen de onlara odaklı değilsin ve onların yaptığı bir sürü şey için sürekli minnettarlığını göstermekte değilsin. Yine de söylemediğin için senin nankör düşünmelerini istemezdin çünkü durum öyle değil. Hep dediğim gibi gereğinden negatif içsel deneyimleri yaşatmayalım kendimize. Bir sonraki videoda görüşürüz.